Kıymetli dostlar, bu videoyu OdaTv denen yayın organına cevap için hazırladık. Defalarca Ehli Sünnet TV'nin hiçbir şahıs, kurum, cemaat ile alakası yoktur dememize rağmen bizi İsmailağa Cemaati'nin yayın organı diye tanıtmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Hey fitneci OdaTv, neyin peşindesin?
Bir de adamlar benim Nişantaşı'nda yürümemi ne kadar böyle değişik bir olay olarak görüyorlar. Nişantaşı'na girmeye bir hakkımız yokmuş gibi. Ey OdaTv, biz 1453'ten beri buradayız. Biz 1453'ten beri Nişantaşı'ndayız, Taksim'deyiz, Beyoğlu'ndayız. Bizim dedemizin toprakları burası. Atam Hazreti Fatih Han'ın torunları olarak, biz Osmanlı torunları olarak her yere gireriz.
Komik olan ne? Nişantaşı'na ismini veren Nişantaşı Abdülmecit Han'ın hatırasıdır. Son kapatırken başka bir konuya değineyim ben. Mücahit'in Başbakanımızın oğlu Bilal Erdoğan'la alakalı attığı bir tweet var. Bu tweetin İsmailağa Cemaati ile hiçbir alakası yoktur. Çünkü orada zaten resim çektiren şahıslar da İsmailağa Cemaati mensubu şahıslar değil. Buradaki amaç art niyet, maksat farklı. OdaTv artık o karanlık odadan çık, İslam'ın aydınlık odasına gel.
Tekrar ediyoruz. Biz Osmanlı torunlarıyız.
Cennet yolunda
Biz her yere gireriz.